Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Barbie'nin berberine geldik. Ama bu berber çok kötü olduğu için kaçmamız lazım. Herkesin saçını sıfıra vuruyor. O yüzden biz de kaçmalıyız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın saçını sıfıra vuruyor. Arkadaşlar engellerden geçiyoruz ama öldük. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, gördünüz değil mi? Siz sakın Barbie'nin berberine gelmeyin. Ama ben kestirmedim çünkü ben çok korkuyorum. Orada da yazıyordu zaten, girişte yazıyordu. O yüzden ben anladım. Gidiyoruz. Engellerden geçiyoruz. Yoksa kaçamayız arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Adamın saçını ne yapmış? Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine öldük. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen kızın saçından yürümemiz lazım. Ama arkadaşlar hep düşüyoruz. Dengemizi nasıl koruyacağız? Yorumlara yazın. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bir de zile basmayı unutmayın. Gidiyoruz. Arkadaşlar sizin sayenizde başardık. Şimdi bu engellerden, makastan geçmemiz lazım. Ama o da ne? Bir şey çarptı bize. Arkadaşlar nedir? Yorumlara yazın. Parfümlerden geliyor arkadaşlar. Parfüm kokuları bizi engel ediyor. Nasıl kaçacağız arkadaşlar? Çok kötü engeller koymuşlar. Biz bunlara nasıl geçeceğiz? Yorumlara yazın. Hiç hiç. Gördünüz mü? Adamın saçını kesmiş arkadaşlar. Ama biz kestirmeyeceğiz. Şimdi adamı arkadaşlar söyleyen adamların bile saçını kesmiş. Çok şaşırmış bütün adamlar. Arkadaşlar bence herkes sakın siz buraya gelmeyin. Çok korkunç bir kuaför.
Hemen gidiyoruz. O da ne arkadaşlar? Tarakları değmememiz ya da yerlere değmememiz. Arkadaşlar bir ses bizi engelliyor. Ama onu biz dinlemeyerek geçmemiz lazım ya da taraklar. Arkadaşlar taraklara basıyormuşuz. Ben hiç fark etmedim. Hadi bakalım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Değmeden hoppala. Arkadaşlar nasıl bir şeydi ya bu? Hemen gidelim, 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 gidelim. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok korkunç. Girişte yazıyordu. İyi bir kuaför değilmiş. Ama ben dinlemeden girdim. Sakın siz bilmediğiniz kuaförlere girmeyin. Böyle şeyler olabilir. Saç. Hemen kızın kafasından, rüzgarın kafasından gidiyoruz arkadaşlar. Rüzgardan gidiyoruz. Şimdi makastan geçeceğiz arkadaşlar yine. Şuralar çok zor arkadaşlar. Gidiyorum. İnşallah düşmeyeyim arkadaşlar. Abone olun, like atın, ben düşmeyeyim. Hemen düştük arkadaşlar. Demek ki abone olmamışsınız. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Sizin için bunları yapıyorum. Görüyor musunuz ne kadar zor? Makyajlardan hemen geçiyoruz. Yaptık arkadaşlar. Sizin sayenizde. Sonrakilere değmeden geçecekmişiz. Gidiyoruz. Acaba neden bu makyaj malzemelerini koymuşlar arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben hiç anlamadım. Gidiyorum ama dikkatlice gidiyorum. Gidiyorum, zıplıyorum. Arkadaşlar şimdi şu üstten gidelim. Aa arkadaşlar yine tü- hangisinden geçelim? Bence ben yine turuncudan geçelim diyorsun. Siz ne diyorsunuz? Yine öldük arkadaşlar. O zaman tek tek deneyelim. Hangi, hangisi bizi öldürmezse biz ondan geçelim. Sarıdan geçecek. Şimdi de siyahtan geçiyoruz. Turuncudan geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Çok güzel. Gidiyorum gidiyorum. Burada box şeyler, çok güzel şeyler var. Ama çok kötü engeller koymuşlar arkadaşlar. Şimdi gidiyorum ben. Bakalım. Arkadaşlar bu tür videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Şimdi bir şey yapmamız lazım. Şuradan atlamamız lazım. Düzgün de gitmemiz lazım. Atlamamız lazım. Yine bir kat gördük. Yine düştük arkadaşlar. Yine düşüyoruz. Arkadaş, arkadaşlar nasıl bir şey yapacağımızı anlamadım. Ama gidiyorum. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar biz. Çünkü bu kuaför bizim saçımızı sıfıra vuruyormuş. Biz de çok korktuk tabii, hemen kaçmak istedik. Arkadaşlar geldik gibi. Geldik evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Makastan yine geçeceğiz arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Bakın o kızların saçlarını da kesmiş. Arkadaşlar buraya makas koymuş herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar, engel. Checkpoint'imizi aldık. Şimdi saçın, kızın saçına tırmanıyoruz. Tırmandık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hoppala, yere düşmemiz lazım arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Yine bir kuaföre geldik. Biz otura oturmayacağız arkadaşlar. Biz çünkü saçımızı sıfıra vuruyormuş. Hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Ama bu, bu bence bir kötü şey. O yüzden siz Barbie şeymiş gelmeyin. Checkpoint'imizi aldık. Merdivenlerden gidiyoruz. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar bakın. Arkadaşımız da burada. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.